Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Peki efendim çok teşekkürler. Nemzi Bey açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rastımızı Türkiye'den açacaktım. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasaklı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değil seni söyleyeyim bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evim evi boş ver. Siz benim bu Türkiye'den bu ev, Türkiye'de bahşeyi... bu kaçak Kardeşim hayır. Bunu yaparsanız yapar utanmadınız. Sıkılmadınız. Bu ev, mı? bu ev nasıl Bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Hı -hı. Bana bak. Parça burada, parça, parça, parça Parçala bakayım. O Ar Hadi bakayım hangimiz hangimizi, hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım. Başta bak. sen yap. Bak. Hayır. Vurma. Vururum. Hayır. Hayır. Sen bu sen, sen. sen, senin eşşoğlu eşek. Eşşoğlu i̇şte eşek. Ne? Şey, bu çocuğu. Hadi yürü. Sik bir git artık.